Berat Gecesi. Berat Gecesi, Şaban ayının on dördünü on beşine bağlayan gecedir. Kur'ân-ı Kerim Levhilmahfûz'a bu gece indi. Allahü Teala ezelde hiçbir şey yaratmadan önce herşeyi takdîr etti, diledi. Bunlardan bir yıl içinde olacak herşeyi bu gece meleklere bildirir. Rahmet kapılarının açılıp duaların kabul olacağı dört geceden biridir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu gece çok ibadet ve dua ederdi. Allahümmerzuknâ kalben takiyyen mineşşirki beriyyen la kâfiren ve şakiyyen duasını çok okurdu. Şaban ayında oruç tutmak çok sevaptır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Şaban'ın on beşinci gecesi olunca gecesini ibadetle, gündüzünü de oruçla geçirin. O gece Allahü Teala buyurur ki, affedilmek isteyen yok mu? Günahlarını affedeyim. Rızık isteyen yok mu? Rızık vereyim. Derde müptela olan yok mu? Sıhhat, afiyet vereyim. Ne isteyen varsa istesin vereyim. Bu hal imsak vaktine kadar devam eder. Bu gece göklerin kapıları açılır, melekler müminlere müjde verir. İbadete teşvik ederler. Berat gecesinde çok ibadet edin, yoksa kıyamette pişman olursunuz. Bu gece salih akraba ile ilgisini kesen, büyüklenen ve ana babasına asi olanlar affa uğramaz. Cebrail aleyhisselam bana geldi. Kalk, namaz kıl ve dua et. Bu gece Şaban'ın on beşinci gecesidir dedi. Bu geceyi ihya edenleri Allahü Teala affeder. Yalnız müşrikleri, büyücüleri, falcıları, hasisleri, alkollü içki içenleri, faiz yiyenleri ve zina yapanları affetmez. Bu yıl içinde doğacak her çocuk bu gece deftere geçirilir. Bu yıl içinde öleceklerin isimleri bu gece özel deftere yazılır. Bu gece herkesin rızkı tertip olunur. Bu gece herkesin amelleri, işleri Allahu Teala'ya arz olunur. Berat gecesini ganimet, fırsat biliniz. Çünkü belli bir gecedir. Şaban'ın on beşinci gecesidir. Kadir gecesi çok büyük ise de hangi gece olduğu belli değildir. Bu gece çok ibadet yapınız, yoksa kıyamet günü pişman olursunuz. Rahmet kapıları dört gece açılır. O gecelerde yapılan dua, tevbe red olmaz. Fıtır bayramının ve Kurban bayramının birinci geceleri, Şaban'ın on beşinci gecesi yani Berat gecesi ve Arefe gecesi. Kadir gecesi birçok hadis-i şeriflerde bildirildiği için burada da bildirilmeye lüzum görülmemiştir.
Bu gece yapılacak şeyler: uyumamak, kabristan ziyareti, kendimiz ve bütün müminler için istiğfar, ailesiyle merhametli konuşmak, adaletli davranmak, namaz ve secde, çok dua etmek, toprağa secde etmek, secdede istiğfar, Peygamber Efendimizin aleyhisselam secdede okuduğu dua, Peygamber Efendimizin aleyhisselam namaz sonrası duası, hayırlı dua etmek, bu bildirilenleri başkalarına da öğretmek, güzel koku sürünmek, inatla, ısrarla dua etmek, hamd ve şükr, Rabbena ve Amener Resulü'yü çok okumak. Kıyamette pişman olmamak için bu geceyi ganimet bilmeli, tevbe ve istiğfar etmeli, kaza namazı kılmalı, Kur'ân-ı Kerim okumalı, Müslümanlara dua etmelidir. Berat gecesini ganimet fırsat biliniz. Çünkü belli bir gecedir. Şaban'ın on beşinci gecesidir. Bu gece çok ibadet yapınız, yoksa kıyamet günü pişman olursunuz. Hadis-i şerif.